Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Leon'u fulluyoruz. Leon yani yani. Arkadaşlar otuz abone olmuşuz. otuz abone özel Leon fulleniyor. Ben Leon'u fullledim. Şuradan iki yüz altmış T şeyi aldım. beş yüz otuz iki mi öyle bir şey tuttum. Şimdi Leon'un dokuz seviye yapıyoruz. Basıyorum arkadaşlar. Bas. Tım. İşte bu. Evet arkadaşlar, artık yıldız gücü var. Yakında o da çıkar. altmış dört altınım vardı. <laughs> altmış dört altınım kaldı. Neyse ki bir şey olmaz. Olmaz yani. İyiyim. Evet. Şu an benim profilimde Şelim, Leon, El Primo ve Nita öyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Pusu, pusuda kalın. Video gelecek. Güle güle. Bay bay.